Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Turkcell'in yeni kampanyası, hatta Turkcell'in kampanyası değil, yeni bulduğumuz bir uygulama var. Oradan size sınırsız internet nasıl yapılır onu hemen öğreteyim. Önce internetimi açıyorum. Bakın, gireyim bir YouTube'a. Gördüğünüz gibi internetim yok. Yani görünüyor zaten. Şimdi indirdiğimiz uygulamanın adı WireTun. Bu uygulamayı Play Store'dan indiriyorsunuz. Şimdi ayarları benimle aynı şekilde yapın. Önce buraya geliyorsunuz. Bu server list yazıyor. Oradan Almanya 2 seçiyorsunuz. Sonra bu ekranı yavaş aşağı indiriyorsunuz. Sonra bu en üstte 3 noktaya basıyorsunuz. 3 tane çizgi. Oradan logs var. Oradan da bunu 3'e ISO yapın ya da 4'e none yapın. Ondan sonra bir daha basın. Home var burada yani. Ona basın, buraya atacaksınız. Şimdi burada not connect yazıyor. Ona bir defa bastığınız zaman internetiniz oluyor. Yani olmadığı zaman da uçak moduna alıp yeniden yaptığınız oluyor. Mesela şu anda olmadı. Öyle gösteriyor. Uçak moduna alayım. Şimdi olur. Birkaç dakika, bir 3-4 saniye bekliyoruz. İnternetimiz oluyor. Bakın, gördüğünüz gibi. Evet. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yani videoda izleniyor yani, şey değil. Mesela olmadığı zaman, yavaşladığı zaman bir daha uçak moduna alın. Bakın, gördüğünüz gibi video oluyor. Video da oynatılıyor. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın.